Rahim naklinin caiz olmadığını söylediniz. Ben bilmeden annemin rahmini aldım. Çocuk kime ait olur diye sormuşlar.
Rahim nakli evet caiz değildir. Bunun üzerine basa basa söylemek gerekir. Hatta organ nakli hakkında meseleyi irdelerken organ nakli üç boyutta, üç şekilde incelemiş idik.
Evet.
Kişinin kendinden kendine nakli, yani bir uzvundan diğer bir uzvuna nakil yapılması. Söz gelimi kalbinde bir damar tıkanmıştır, bypass ameliyatı olacaktır. Ayağından bir damar alınıp da kalbine nakledilmesi.
Evet.
Bu da neticede bir organ naklidir ve fıkhen izin veriliyor. Veya vücudunun bir bölümünde yanma olmuştur. Diğer bölümünden bir et parçası alınarak oraya kaynak yapılıyor, yama yapılıyor. Bu da bir organ naklidir ama fıkhen buna izin veriliyor. İkincisi canlı can canlıya nakildir ki burada da belli şartlar vardır izin verilebilmesi için. Her şeyden önce karşılığında bir bedel alınmaması gerekir. Yani organını veren kimse organını bedel mukabilinde satmayacak.
Evet.
Kan vermek neticede bir nakildir. Organ naklidir kan vermek. İşte böbrek verme olabiliyor. Böbreğinizi veriyorsunuz veya ciğerinizden bir parça veriyorsunuz veya bir doku veriliyor. Bu şekilde olursa bu şartlara riayet edilerek işte bedel mukabilinde olmadıktan sonra ve alacak ve verecek olan kimseye sağlık açısından bir sıkıntı olmayacaksa, ki zaten olursa da doktorlar bunu yapmaz.
Evet.
Bir de organınızı vereceğiniz kişinin din düşmanlığı yapmaması. Yani neticede onun o küfrüne yardımcı olmamak hasebiyle bu da doğru bir şey değildir.
Evet.
Ama bu şartlara riayet edilirse canlıdan canlıya organ nakline izin veriliyor.
Evet.
Ancak verilecek olan organ üreme organı olmamalıdır. Yani nesle tahallük eden bir organ olmamalıdır. İşte sperm bunlardan bir tanesi, erkeklik dölü veya kadından yumurta ki özellikle bu da Türkiye'de herhalde bu yasak bildiğim kadarıyla ama bazı ülkelerde bu serbesttir.
Evet.
Yumurta nakli yapılıyor. Hatta yumurta bankalarının olduğu da söyleniyor.
Evet, evet hocam.
Bu da caiz değildir. Veya rahim, bu da aynı şekilde nesille alakalıdır, doğumla alakalıdır, üremeyle alakalıdır. Bunlara izin verilmez. Veya erkeklik uzvu vesaire. Bunların haricindeki üremeye tahallük etmeyen organlarda bahsettiğimiz şartlara dikkat edilirse izin veriliyor. Ölüden nakil ise zaten ölü dediğimiz zaman bu gerçek bir ölüm değildir. Tıbbi ölüm deniyor.
Tıbbi
Tıbbi ölüm ise beynin ölmesi ama kalp hala da fonksiyonlarını yitirmemiştir. Oysa fıkhen bir insana ölü denmesi için hem beynin hem de kalbin ölmesi gerekir. Böyle bir durumda da zaten o kimsenin organı bir işe yaramayacaktır.
Evet.
O yüzden biz üçüncü kısım olan bu organ naklinin caiz olmadığını söylemekteyiz. Ama canlıdan canlıya verilirse de bunda aradığımız şartlar vardır. Peki caiz olmadığı halde yapılmış ve buradan bir çocuk dünyaya gelmiş. Bu çocuk ne olacak? Kime nispet edilecektir?
Ben seneler önce bu konuya dair Mecmu'l Fıkhiye'nin kararatı vardı. Onu okuyordum da orada şöyle bir meseleyi de gördüm. İşte yumurta ile, yani tüp bebek olayı yapılıyor ama tüp bebekte biliyorsunuz erkeğin spermi alınıyor, kadının yumurtası alınıyor, dışarıda dölleniyor ve döllendikten sonra annenin rahmine derc ediliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Belli bir zaman sonra embriyo olarak. Burada tabii şöyle de yapılabiliyor. Taşıyıcı anneler, yine bu Türkiye'de yasaktır ama bazı ülkelerde yapılabiliyor. Yani adamın hanımının rahminde problem var ama yumurtlamasında problem yoktur. Gebe kalsa da o gebelikte çocuk rahim duvarına yapışması gerekiyor. Ancak onun yapışabilecek bir takat yok çünkü rahim problemlidir.
Evet.
O zaman ne yapıyorlar? İşte tüp bebek olarak sperm ile yumurtayı dışarıda döllüyorlar, embriyo oluşuyor.
Taşıyıcı anne.
Taşıyıcı anne olarak üçüncü bir şahsa bunu veriyorlar.
Hı hı.
Ve taşıyıcı anne onu kendi rahminde büyütüyor. Bu durumda bu caiz değildir.
Evet.
Ama böyle bir şey olsa bu çocuğun annesi taşıyıcı olan anne mi olur? Yoksa yumurta sahibi olan anne mi olur diye Mecmu'l Fıkhiye'nin buna dair bir kararı var.
Bir o annem olur. Evet.
Onu mütalaa ettiğimde şöyle bir sonuca varılmış. Deniyor ki çocuğun oluşması annenin yumurtasıyla babanın sperminden oluşur.
Spermiyle. Evet.
Yani iki hücrenin bir araya gelmesiyle oluşur ve embriyo oluşur.
Hı hı.
Dolayısıyla yumurta sahibi kimse ve sperm sahibi kimse çocuğun nispeti de o kişi olacaktır. Ancak taşıyıcı anne tamamıyla yabancı biri de değildir. Çünkü neticede ondan menfaatlenmiştir, ondan istifade etmiştir.
Evet.
Onun rahmindedir çünkü.
Hı hı.
Bu da en azından süt anne kabilinden olabilir. Yani nasıl ki süt annede bir mahremiyet vardır. Çünkü sütün insanın büyümesinde, oluşmasında, çocukken oluşmasında bir etkeni olduğundan dolayı bir mahremiyeti oluşturuyor ise taşıyıcı annenin de bu manada bir mahremiyetin oluşturacağından bahsediyor Mecmu'l Fıkhiye.
Evet. Evet.
Tabi bunları söylüyorum, nakil bazında söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten yeni bir mesele, yeni tahlil edilen bir mesele, yeni konuşulan bir mesele, eski kaynaklarımızda bulamayacağımız bir mesele.
Evet. Bu daha da araştırılacaktır eminim.
Yani bunun hakkında farklı, tabii böyle bir şey caiz olmadığını üzerine basa basa söylediğimiz halde böyle bir şey olsa biz o çocuğun annesi kim olur şeklinde bunları değerlendiriliyor.
Evet. Kesin. Hı hı. Tüm ihtimaller değerlendiriliyor yani.
Ama burada netice olarak bakıldığı zaman yumurta sahibi ile sperm sahibi kimse çocuğun annesi babası olacak. Bahsedilen, bize soru soran ise rahim naklinden bahsediyor.
Evet.
Yani taşıyıcı annelik zaten bildiğim kadarıyla yasak. Rahim nakli ise kadının rahminde problem oluyor. Annesi veya bazı akrabaları kendi rahmini, yani çocuk artık daha yapmayacak konumda olan, yapamayacak konumda olanlar rahmini o diğer akrabasına veriyor. Bu caiz olmamakla beraber yapıldığı zaman burada yine hüküm olarak sperm ile yumurta kime aitse o çocuk ona ait olacaktır.
Evet.
Dolayısıyla bu caiz olmasa da o çocuğun annesi babası o kişiler olacak diyoruz. Rahim sahibi olan kimsenin o çocuk üzerine ekstra bir hakkı olmaz.
Evet.
Görüntü itibariyle, ama onu tabii kendisi taşırsa o biraz önce bahsettiğimiz konu doğrultusunda olur ki bunlar farklı değerlendirilmesi gereken meselelerdir.
Şimdi bilmeden yapmışlar bu rahim naklini hocam.
Naklini
Bununla ilgili de tövbe istiğfar etmeleri gerekiyor.
yapılacak bir şey yoktur yani. Tövbe istiğfar edecek, ağlanacak, sızlanacak.
Evet.
Ama bununla beraber o çocuğun annesi kendisidir.
Kendisidir. Evet.
Yumurta sahibi kendisi olması hasebiyle, kocası da sperm sahibi olması hasebiyle babasıdır.
Hı hı.
Bu şekilde yuvalarına devam edecek.
Evet.
Yapılacak bir şey yok.
Evet hocam.